Finansal kiralama sektörü açısından 2024 yılını nasıl geçirdiniz? Sektörün iş hacmi, karlılığı açısından bize kısaca bilgi verebilir misiniz?
2024, 2023'e göre dolar bazında takip ediyoruz. %20'ler seviyesinde arttı. Yaklaşık 6,2 milyar dolarlık yeni yatırımları finanse ettik. 2023'te bu oran yaklaşık 5 milyar dolardı. 2026 içinde yaklaşık yine bir %20'lik büyümeyle 7,2 milyar dolarlık bir yatırımı finanse etmeyi hedefliyoruz. Karlılık açısından da gayet pozitif geçti. %25'ler, 30'lar seviyesinde karlarımız arttı. 2025 bu açıdan leasing sektörü için gayet pozitif geçti diyebilirim.
Peki efendim, 2025 yılının sektör açısından nasıl gelişmesini bekliyorsunuz?
Tabii biz makroekonomiden bağımsız hareket edemeyiz. Makroekonomide 2025 yılı içerisinde büyümeler %3'ler seviyesinde olacak. Ama genel olarak biz zaten penetrasyonumuz düşük. Gayri safi milli hasılada yaklaşık binde 5'lik bir bölümü biz finanse ediyoruz. Bunu binde 7'ler, binde 8'ler seviyesine gelmesini hedefliyoruz. Onun için de yaklaşık 7,2 milyar dolarlık bir yatırımı finanse edeceğiz.
Peki sektördeki sorunların çözümü ile ilgili önerileriniz nelerdir?
Ya biz uzun vadeli yatırımları finanse ediyoruz. Sektörde de tabii Türk lirası yatırımları finanse ederken para bulmakta, Türk lirası bulmakta zorlanıyoruz. Vadeler daha kısa. Tasarruf sahipleri 3 ay, 1 aylık kaynaklarla hareket ediyor. Bankalardan aldığımız finansmanların vadeleri de daha kısa oluyor. Onun için bizim uzun vadeli yatırımları kısa vadeli kaynaklarla finanse etmemiz sektör için büyük bir sıkıntı. Kamu otoritesinin çözümleri oldu. Daha önce kaynaklama destekleme fonunu iptal ettiler. Maliyetleri düşürdü. Şu anda kamu otoritesiyle konuştuğumuz BSMV var. Yaklaşık %5'lik bir maliyet unsuru olarak geliyor. Bankalara uygulanan oranları yani %1'ler seviyesine düşürmesi için kamu otoritesiyle görüşüyoruz. Orada da gelişim olursa 2025 için daha pozitif bir durum olabilir.
Peki efendim, son olarak Türkiye'de leasing penetrasyonunu arttırmak için nasıl stratejiler uygulanmalı?
Ya biz yatırımları yani sanayiyi finanse ettiğimiz için tabii buna baktığımızda organize sanayi bölgelerine daha fazla gidip kendimizi anlatmamız lazım. Yani işi bilenlerin bizi daha fazla tanıması lazım. Eğer daha fazla tanırlarsa biz para bulmada, yatırımları finanse etmekte zorlanmayız. Ama tanınırlığımız az. Sektör 30 yaşında. Böyle baktığımızda daha fazla yol almamız lazımdı. Ama gelişim pozitif fakat ivmesi düşük. Onun için daha çok organize sanayi bölgelerine gidip kendimizi anlatmamız lazım.